Merhaba arkadaşlar, bugün Akinator oynayacağım. Oyunu yeni indirdim ama oyunu biliyorum. Oyun diyorum. Karakterimizi seçelim ilk arkadaşlar. Karakterimiz Ela ile oyundayız olsun. Yani onun kişiliğini, onu tanıdığım için arkadaşlar ondan. Yani Ela. Karakterin bir kadın mı? Evet. Karakterin Türk mü? Evet. Karakterin seni bizzat tanımakta mı? Evet. Karakterin hiç evlendi mi? Hayır. Karakterin senin annen ve babanın çocuğu mu? Hayır. Ya kardeşim değil. Karakterin seni akraban mı? Herhalde. Karakterin kuzenin mi? Hayır. Karakterin senin ailen içinde biri mi? Bilmiyorum. Karakterin bir amca, dayı, enişte veya hala, teyze, yenge mi? Hayır. Karakterin seninle aynı evde mi yaşıyor? Hayır. Benimle aynı evde yaşamıyor arkadaşlar. Karakterin senin bir arkadaşın mı? Evet. Tanıyorum kendilerini. Karakterine aşık mısın? Hayır. Karakterinin sporla ilişkisi var mı? Herhalde. Karakterin yakın bir arkadaşım mı? Evet. Araştırıyor şu an arkadaşlar neredeyse. Karakterin üniversite öğrencisi mi? Hayır. Karakterin kahraman. Karakterin kahraman. Arkadaşlar bunun yazıları neden bu kadar değişik? Okuyamıyorum, gözüm bozulacak. Karakterin Kahramanmaraşlı mı? Ha, Kahramanmaraşlı mı? Hayır. Karakterin 1998 doğumlu mu? Hayır.
Karakterin spor mu yapıyor? Bilmiyorum dedim. Karakterin motosiklet kullanıyor mu? Asla kullanmadı. Hayır yani. Karakterinin ünlü bir kardeşi var mı? Yani. Karakterin sporla bir bağlantısı var mı? Bunu 1000 kere sordun. Hayır. Karakterinle aynı okulda okudun mu? Hayır. Hiç okumadım. Karakterini gerçek hayatta gördün mü? Tabii ki de. Evet gördüm. Karakterin ailenden birisi mi? Bunu sordun. Hayır değil. Oyuna devam et. Oyuna devam et. Yine oyun var. Bu ne arkadaşlar? Neden beni böyle dolandırıyor? Arkadaşlar siz benim karakterimi yine biliyorsunuz. Karakterin kadın mı? Evet. Karakterin Türk mü? Evet. Karakterin seni bizzat tanımakta mı? Evet. Karakterin hiç evlendi mi? Bilmiyorum. Karakterin seni doğurdu mu? Hayır. Karakterinin çocuğu var mı? Hayır. Karakterin seni tanıyor mu? Tabii ki de. Karakterin öğrenci mi? Evet. Karakterin senin annen ve babanın çocuğu mu? Hayır, kardeşim değil. Karakterine aşık mısın? Hayır. Karakterin senin akraban mı? Herhalde. Karakterin kuzenin mi? Hayır. Karakterin senin bir arkadaşın mı? Evet. Karakterin bir erkek mi? Ya kadın dedim ya. Karakterin sporla ilişkisi var mı? Herhalde biraz var. Karakterin spor mu yapıyor? Sordun ya herhalde. Karakterin yakın bir arkadaşın mı? Sordun. Evet. Karakterin 1998 doğumlu mu? Hayır. Karakterin ünlü üniversite öğrencisi mi?
Hayır. Karakterin ünlü bir kardeşi var mı? Gerçekten çok zor bir soru. <laughs> Yani ünlü değil ama ünlenmek üzere değil. Nil'le oyundayız herhalde diyorum. Karakterini aynı okulda okudun mu? Karakterimle aynı okulda hiç okumadım. Bir şey diyeceğim arkadaşlar. Şimdi bana Ela ile oyundayız da çak diye koyamaz ya. Ya arkadaşım falan diyebilir. Onu sordu zaten. Çok kafam karıştı. Karakterini gerçek hayatta gördün mü? Evet. Karakterin senin ailen içinde biri mi? Hayır. Karakterin seninle aynı yaşta mı? Evet. Karakterin motosiklet kullanıyor mu? Hayır. Karakterin babası öğretmen mi? Masal olsaydı evet derdim ama hayır. Kadın buldu mu? Yalan. Yalan mı bu arkadaşlar? Arkadaşlar bayılabilir miyim? Aferin sana. Evet. Şimdi kendi <laughs> yapacak kesin. Bak. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Ela ile oyundayız'ı burada tahmin etti bu Akinatör ve doğru bildi. Bugünlük bu kadardı. Her zaman gibi tontiş kalmayı, kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı ve her zaman gibi tontiş kalmayı unutmayın. Derslerinizi de yapın. Bay bay.